Bu hafta Efe Rakı'ya misafir olduk. Efe Rakı Akademi Marka İletişim Uzmanı Bertuğ Açıkova'nın muhteşem anlatımı ile öncelikle fabrikada üretim yerlerini gezdikten sonra akademi alanında hazırlanmış olan sofraya geçtik. Rakı'nın tarihçesi ve rakı hakkında hiç duymadığımız bilgileri alırken bir yandan da özel olarak hazırlanmış menüler ve her menüde ayrı bir Efe Rakı serisi tatma imkanımız oldu. İlk olarak zeytinyağlı tabağı ile Sarı Zeybek Yaş Üzüm Rakısını, ara sıcak olarak kuzu etli Arapsaçı yemeği ile Sarı Zeybek Orijinal Rakısını ve ana yemekte ise beğendili kuzu sarmayı denerken yanında da Sarı Zeybek üç Meşe'nin özelliklerini öğrenme ve birlikte tatma şansımız oldu. Tatlılara geçtiğimizde kestane şekeri, dondurma ve cevizden oluşan tatlının yanında Efe beş yıllık rakıyı sek olarak tüketerek tadım kısmını bitirdik. Son olarak yeni öğrendiğim bir şey paylaşmak istiyorum sizlerle. Efe rakı kapakları açıldıktan sonra kırmızı bir halka açığa çıkıyor ve bir daha içeri girmiyor. Bu da o rakının orijinalliğini gösteriyor. Akademinin hemen altında bulunan satış alanında ise Efe rakı çeşitlerinden ve hediyelik eşya ürünlerinden satın almanız mümkün.